Evet, hattımızda Fatih Bey var, bizi Ankara'dan arayan. Bugün de Ankara'dan arayan arayana. Alo.
Alo, merhaba, iyi yayınlar.
Merhaba, Ankara böyle bir harcama çılgınlığına girmek üzere gibi hissediyorum. <laughs> Her arayan Ankara'dan. Merhaba Fatih Bey, ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Ee, Özlem Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, ben e, nişanlanacağım. Şu anda nişanlıyım, evleneceğim. Düğün için bir kredi çekmek istiyorum on beş bin lira kadar.
Peki.
Ee, bununla ilgili size danışmak istedim.
on beş bin lira kredi çekmek istiyorsunuz düğün için.
Evet.
Peki, nasıl ödeyeceksiniz bu krediyi? Para durumuna daha gelmeyelim. Nasıl ödeyeceksiniz? Ben plan istiyorum.
Ee, şimdi şöyle ifade edeyim. Benim e, bin beş yüz liralık bir gelirim var.
Evet. Yok, hiç gelire falan bile gelmeyelim.
Ee, git,
Ben sadece soruyorum. on beş bin lira kredi çekeceğiniz ya düğün için.
evet, bunu düğünden bir kısmı işte altınlar falan gelecek. Bizim akrabalar <laughs> malum biraz şey böyle kalabalık.
Sizin akrabalar malum kalabalık, altın gelecek. Siz de on beş bin liralık düğün kredisini ödeyeceksiniz.
Aynen öyle. Yani öyle olacağını düşünüyorum. Bunun için işte bir kredi çekmeyi düşünüyoruz.
Stop, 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 stop.
<laughs>
Red, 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 red. Hiç para durumunu duymak bile istemiyorum. Neden? Söyleyeyim hemen ben size. Şimdi ben size hevesinizi de kırmak istemiyorum.
Hı hı.
Hemen size plan yaparız. Şimdi şu, şu olay var. Biz gelecek altınlara güvenerek düğünde harcıyoruz.
Yani evet.
Değil mi? Bas bas paraları Leyla yapıyoruz.
<laughs>
Ama e, güzel oynuyoruz, ediyoruz. Bir bakıyoruz, keseyi açıyoruz. O kadar altın gelmemiş. Ya da gelmiş de böyle çeyrekler ya da şimdi biliyorsunuz küçükleri de çıktı, gramlıklar. <laughs> Kese dolmuş ama ortada pek bir e, e, altın yok. Şimdi <clears throat> şuna geleceğim, şaka bir yana. Biz düğünde gelen aman altınlara güvenerek, onlara e, bel bağlayarak düğün yapmayalım. E, burada e, düğün kredisi konusuna e, ben genel anlamda karşıyım. Çünkü ertesi sabah daha borçla uyanıyorsunuz. Bu belki hayatınızın böyle en neşeli, en mutlu olacağınız zamanlarından bir tanesi. Evliliğinizin ilk yılı cicim ayı. Gezeceksiniz, göreceksiniz. E, koskoca sırtınızda bir düğün yükü. Neden olsun ki bu? Ne diyorsunuz?
Haklısınız yani kesinlikle haklısınız.
Bunu nişanlı olarak konuşuyor musunuz nişanlınızla?
Yani nişanlı da tabii ki konuşarak zaten birlikte karar verdik. Ee, nişanlım güzel bir düğün yapmak istiyor. Yani ben de hevesini kırmak istemiyorum. Ee, buna istinaden aslında çekiyorum. Hani e, biraz da güzel olsun. Sonuçta bir sefer oluyor. En iyisini ona sunmak istiyorum.
Ama Fatih Bey bak yirmi yedi yaşındasın.
Ee,
yirmi yedi yaş çok güzel. Delikanlı, genç. Bütün kızların da hayali zaten böyle Cinderella gibi bir baloda evlenmek. Ama hani hem sen onun istediklerini yapmak istiyorsun, hem o Cinderella gibi evlenmek istiyor ama ertesi sabah bir kalkıyorsunuz şöyle bir on beş bin liralık borç.
Evet yani tabii <laughs> biraz da işin o boyutu var ama yani biraz da şeye güveniyorum açıkçası. Hani gerçi net değil tabii ama düğünden gelecek altınlara vesaire güveniyorum.
Ya düğünden gelecek altınlara güvenme diyorum. <laughs> Evet, biraz para birikimi bekliyorum. Para birikimi var mı peki sorayım?
Yani şu anda birikimim de yok esasında.
Hiçbir şey yok. Peki biraz para birikimi bekliyorum. Aileler yardım edecekse onlardan da olabilir ama bu dönemde artık biz de çalışalım.
Hı hı.
Her şeyi de ailelerimizin üzerine yıkmayalım. O yüzden biraz daha birikim yap. Tekrar ara, telefon bekliyorum Fatih.
Tamamdır Özlem Hanım. Çok teşekkür ediyorum.